Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta hem bayağıdır video çekmiyorduk. Ben de bir video çekeyim dedim. Yani bayağı şey yaptım. Bugünkü hedefimiz ne? Söylüyorum. Bakın bugün dokuz bin dört yüz kupa olup videoyu bitireceğiz abi. Birkaç maçı göstereceğim. Bir e, birkaç saat, birkaç vakit videoyu durdururuz tabii ki de. Bu arada kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. E, zil tuşuna da basın. Tümü yapın. Arkadaşlar bu arada bunları yapmak ücretsiz. Daha yeni telefon kullanmaya başlayanlar, hiç telefon kullanmayıp daha yeni başlayanlar. Onlar yani anneannem gibi yeni telefon kullanmaya başlayanlar belki bunları bilmiyordur diyorum. Yani o yüzden ben çok şey yapmıyorum, çok konuşma yapmıyorum. Hmm. Hadi o zaman videoya geçelim. E, kupayı ilk önce kimle kasacağız? Bibi. Çünkü ben Bibi'yi birkaç gün önce çıkardım. Çok oynamıyorum. Bayağıdır Brawl Stars oynamıyorum. Bu arada böyle şey sesler geliyorsa kusura bakmayın. Hadi. Üç maçı göstereceğim ilk. Üç maçı. Şu, bu arada kutuları kıralım. Sonra e, yine bir, bir zaman videoyu devam ettireceğim dediğim gibi. Search. Eğer bu videoya çok like gelirse bir gün W Kerim hesabımızı iki bin kupa yaparım. W Kerem diye. Oo ben bu, bu benim ikinci sevdiğim karakter. Baksanıza ne güzel donduruyor ya. Abi ben öleceğim buna kesin ya. Ya oha. Lan daha önce ölsene. Bir dakika. Kaç kupa? Oh bir bizdeyiz Allah'tan da kupa kaybetmedik. Promo'da olsam şu an var ya beş kupa falan kaybediyorum. Neyse. Ya yine mi? Ya şu karakterden bıktım var ya. Bazen insanı da bıktırıyor yani. Kendinde olunca çok güzel. Başkasında olunca insanı bıktırıyor. Bak Supercell çok karakter vermeye başladı yani. Hayır, oyunun zevksiz bir tarafı oluyor. Karakterini yap yap çıkar. Bitmiyor. Bu arada Lazerli'ye çok pro falan diyenler var ama mesela Y B J'de yani o kadar oyuna para yatırsak biz de yaparız.
Şu an onların yaptığı bir proluk değil. Onların yaptığı oyuna para yatırma. Daha da bir şey demiyorum yani. Pro yıkıcı. Yıkıcı mu? Pro oyuncu. Ha, pro yıkıcı ne ya? Allah Allah, vurma vurma. Vurma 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 vurma. Ya bir taraftan Gale, bir taraftan Lo. İkisi de karcı. Mesela mister P de var takımlarında. Ya beni bir sal. Beni bir sal. Lan sal beni, sal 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 lan sal ya. Deli oldum şu an. Robotu hiç sevmiyorum ben zaten. Zorluk çıkartıyor bu şey. Supercell'e söylüyorum. Buradan sesleniyorum. Şu boss'u kaldırın. Enerji içeceklerini çoğaltın. Onlar en azından bir işe yarıyor. Onların bir amacı var. Yani orada daha iyi güçlenebiliyorsun. Ve onu almak için çabalıyorsun. Onu kaçmak için çabalıyorsun. Bir taraftan da adam geliyor. Peşine takılıyor. Şey çok sinir bozucu. Ben yani bizim kulübün birincisiyim. Hatta size tanıtayım merkezi. Omega T V Ali kuzenim. W Zişan elli beş Zişan ablam. Rapunzel Brav Berra ablam. Kün Berra Berra ablam. Gale Power Zişan ablam. W Eylül Eylül. Uğur Böceği Berra ablam. Kaos'un oğlu Ali. E, Kün Zişan. Artık Kün Zişan kullanamıyorlar. Zişan ablam gel, bu da Zişan ablamın hesabı zaten. Ya ama yani benim anlamadığım bir şey var. Bir dakika gösteriyorum. Ya künefe var ya. Künefe'yi anladım. Espri hesabım o hesabı. Ama yani Kün Berra, Kün Zişan. Bu ne? E, eğlenceli diye yaptık diyorlar. Mesela az önce konuştuk. P U B G'de.